süreçleri işlettiği bir suçun ardından Kayseri'de yaşanan üzücü hadiselerin sınırlarımızın ötesinde de bir takım provokasyonlara malzeme edilmesi yanlıştır. Türkiye'nin Suriye halkının esenliği için gösterdiği çabalar ve ilkeli duruşu her türlü provokasyonun üzerindedir diyor Dışişleri Bakanlığı. Suriye'de az önce görüntülerini izlediğiniz bu olayların sebebini Kayseri'deki o istismar meselesi olarak görüyor Dışişleri Bakanlığı. Dış politika analisi Aydın Sezer internet ile yayında. Aydın Bey gerçekten de sizce de böyle mi yoksa bu olan bitenin arkasında Erdoğan'ın Esad'la yeniden görüşebiliriz hatta birlikte tatil bile yapabiliriz açıklaması da etkili mi? İkinci söylediğimiz İnan Bey, Kayseri olaylarının bu şekilde bir protestolara neden olduğunu düşünmüyorum bunu net bir şekilde ifade edebilirim. Benzeri olaylar Türkiye'de daha önce de yaşandı. Nedenleri elbette farklıydı ancak Suriyelilere, Suriyelilerin iş yerlerine, Suriyelilerin evlerine yönelik benzeri saldırılar oldu. Elbette Türkiye'de 10 milyon civarındaki Suriyeli ile Türkiye'deki giderek siyasette de zemin bulan milliyetçi ve veya ülkü partilerin teşvikiyle ya da duruşlarıyla, sergiledikleri politikayla e, bu tip olayların e, Türkiye sınırları içerisinde meydana gelmesi muhtemel. Bu potansiyel bir e, çatışma sahası olarak önümüzde duruyor. Suriye'nin kuzeyinde, TSK'nın kontrolündeki bölgelerdeki durum ise e, tamamen farklı. Siz de ifade ettiğiniz e, başlangıçta, orada bizim yetiştirdiğimiz, eğittiğimiz, eski adıyla ÖSOL, yeni adıyla e, Suriye Milli Ordusu var. Bizim e, Türkiye'de hala koruduğumuz Suriye Geçici Hükümeti var. Başbakanı dün CNN Türk'te yayındaydı. Bizim e, ÖSO e, ya da Suriye Milli Ordusu personeline yönelik olarak oluşturduğumuz Harp Akademisi 3 hafta önce devreye girdi. E, bizim orada PTT'miz var. PTT e, PTT şubelerimiz var, üniversitemiz var, yerel yöneticilerimiz var. Dolayısıyla... Paramız da e, var. Paramız da, Türk lirası da var. Evet. Dolayısıyla e, ben Kayseri'deki olayların e, yansıması olarak e, bunu düşünmüyorum. Ha, elbette e, Münferi'den e, bunu da e, gündeme getirenler, bunu da protesto etmiş olanlar olabilir ama bu e, Türkiye ile e, Suriye arasındaki yakınlaşmayla alakalı bir durum. Bunu daha önce de e, bir kez test ettik. 2023 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce Erdoğan yine Esad'la barışmaktan bahsederken HTC HTŞ mensupları Reyhanlı yakınlarında video çekerek işte Reyhanlı 5 dakika uzaklıkta şeklinde bizi tehdit de etmişlerdi. Bu tip olaylar daha önce Suriye'nin kuzeyinde de yaşandı ama bu çapta değildi. Bu defa olay bayrak yakmaya kadar var maalesef. Peki e bu olaylar Türkiye'nin işte Suriye politikasından ricat edip yeni bir politika inşa etmeyi konuştuğu, düşündüğü, hatta bunu kamuoyuna da beyan ettiği anlamına gelir esasında. Esad'la görüşeceğiz açıklaması Erdoğan'ın. Türkiye'yi buradan geri adım atmaya yöneltecek kadar güçlü ya da vaz müdahale edilemez olabilir mi Aydın Bey? Yönetilemez olabilir mi daha doğrusu? Şimdi İnan Bey bir defa dünkü olaylardan bağımsız olarak TSK'nın Suriye'deki varlığının sona erdirilmesi ve Türkiye'nin İdlib'deki cihatçı teröristlere verdiği desteğin kesilmesi konuları Esad'ın iki ön şartı. Ve Esad burada hiçbir esnemede gerçekleştirmedi. İlk gün ne söylediyse e, bugün de aynı şeyi söylüyor. Geçtiğimiz hafta e, Putin'in özel tamircisi Lavrentiyev'le yaptığı görüşmede farklı ifadelerle yine aynı şeyi söyledi. Bir defa e, bunu da belirtmemiz gerekiyor. Türkiye bu hatalı ve yanlış olduğu söylenen ve artık ispatlanan, hemen herkesin hemfikir olduğu bu politikadan geri dönüş sürecinde e, bir yüzleşme sorunu yaşayacak. Ve bu çıkışın maliyeti bugün de, yarın da ne zaman olacaksa artık, e, girdiğimizden e, daha maliyetli olacak. Bunu sadece Suriye sahasıyla ilgili gelişmelere bakarak değil, Türkiye'deki Suriyelilerin varlığıyla da e, o, ilgili olarak söyleyebiliriz. Bu kaçınılmaz bir son. Şimdi Erdoğan e, bu defa ne kadar ciddi Esad'la barışma konusunda? Çünkü e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce bunu bir politik malzeme olarak kamuoyuna, işte bakın ben Suriyelileri de geri gönderiyorum şeklinde bir algı yaratma amacıyla bunu yapmıştı. Ama Esad tokalaşmadı Erdoğan'la. Erdoğan da seçimi kazandığı için bu süreç sona erdi. Ara bulucu rolündeki Lavrentiye, Putin özel danışmanı bunu geçtiğimiz Ocak ayında resmen açıkladı. Süreç dedi sona erdi, yolun sonuna geldik. Ne Türkiye ne Suriye müzakere pozisyonlarından esnemiyor dedi. Şimdi bunu Türkiye'nin tekrar gündeme getirmesi bir defa şuna altını çizelim bu süreç Esat'ın beyanatıyla Laurentiev'le görüşmesiyle başlamadı. Bu süreç bir ay önce Rusya'nın Rusya'nın Suriye'deki bir üssünde gerçekleştirilen ikili görüşmeyle başladı ve daha sonra Hakan Fidan'ın Moskova ziyareti gerçekleşti ve daha sonra Lavrentiyev'in Esadla görüşmesi söz konusu oldu. Dolayısıyla burada bu barış sürecini tekrar bir anlamda yoklayan taraf Türkiye. Burada da ben kişisel olarak Türkiye'de katlanamaz boyutlarda olan ekonomik krizin etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek son derece rasyonel bir politika izlediğini belirtiyor. Kamu görevlilerin nin servis araçlarına kadar uzanan bir tasarruf tedbirleri içerisindeyiz. Bu durumda sorarlar, Suriye'de siz ne yapıyorsunuz? Son be, son aylarda son militanlarına maaş da ödeyemediğinize göre, Suriyedeki Türkiye'nin altyapısını neyle ne finanse ediyorsunuz gibi bir bir takım soruların gündeme geldiğini düşünüyorum. Ya ben bunu bu nedenle Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar ikna olduğunu düşünüyorum. Çünkü Mehmet Şimşek gerçekten çok güçlü. Erdoğan'ın uymuyoruz dediği Rusya ambargolarını bile başarıyla uygulayan ve bunu Çetin House'daki konuşmasında da açıkça deklereden bir konuda. Yani Mehmet Şimşek sadece benim tabirimle Batı ile ilişkilerden sorumlu Dışişleri Bakanı değil, Türkiye'nin dış politikasını, ekonomisini hatta muhtemelen belki yargı sistemine de müdahale boyutlarıyla e, girişimlerde bulunan e, bir kişi konumunda Osman Kavala konusunda dillendirilen e, bazı yazarların gündeme getirdiği konular gibi. Dolayısıyla eğer Erdoğan bu defa ciddi isse e, eğer Türkiye'de de bu konuda çok şanslı dönemde Erdoğan yine iyi bir muhalefet Partisi var dış politikada e, evet. Türkiye Partisi olduğunu iddia eden bir parti var. Bugün yani bir kadar... açıklama yaptılar. Aydın Bey Cumhuriyet Halk Partisi gördüğünüz mü bilmiyorum. İktidarın Suriye ve sığınmacı politikası çökmüştür diye CHP imzasıyla bir açıklama yayınlandı. Ekranda şu anda e, politika Suriye politikası, Orta Doğu politikası çökmüştür, iflas etmiştir. Erdoğan ve AKP hükümeti var olan bu vahim tablonun başlıca sorumlusudur diye devam eden bir açıklama. Evet. Esad yönetimiyle normalleşme süreci sürdürülmelidir. Erdoğan hükümeti sığınmacıların geri gönderilmesi de dahi sorunun çözümü için derhal gerçekçi ve uygulanabilir yol, bir yol haritası yayınlamalıdır falan diye devam eden bir açıklama. Bu açıklama İnan Bey, e, dün e, Sayın İlhan Özgel Genel Başkan Yardımcısının Twitter'da, CHP görüşü olarak paylaştığı bir açıklama evet. ki ben de anında zaten son derece olumlu bulduğumu hatta kutladığımı da belirten bir e, cevap verdim. Doğru olan bu. Şu anda doğru olan bu. İşte bunu söyledikten sonra yapılması gereken şu e, İnan Bey. Şimdi Suriye'de karşılaştığı, Suriye batağında karşılaştığımız e, sorunlar bu işin faturasının siyasi ve veya ekonomik faturasının e, yüksek olması, bununla yüzleşecek olmamız elbette 13 yıldan beri uygulanan hatalı Suriye politikasının sonucu. Çöktü politika. Evet, bu doğru. Fakat buradan hareketle yarına e, bakarak ne yapmalıyız sorusu gündeme geldiğinde CHP'nin bu bildirisinde de ipuçları var. Özellikle hesapla görüşülmesi noktasında. He. Ama e, hani o bir e, şey vardır, e, sürekli tekrarlanan bir ifade vardır şu anda her zamankinden daha fazla milli birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz diye başlayan bir klişe vardır ya. Evet. Şu anda aynen biz bu noktadayız. Burada hükümetin, hükümet derken de bir tarafta Mehmet Şimşek, diğer tarafta Hakan Fidan bu ayrımı yaparak söylüyorum. Yani birisi NATO AB peşinde koşuyor, diğeri Şio Brics peşinde koşuyor. Ve Erdoğan, Erdoğan'ın konumu çerçevesinde ben Suriye politikasına etkili ve kalıcı bir çıkış stratejisi ortaya koyabileceklerini düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi muhalefetin de elindeki sınırlı ya da kısıtlı bilgilerle ve biz bir Türkiye Partisi'yiz dışarıda gelgitleriyle sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmek anlamında söylemiyorum. Bu İyi Parti için de geçerli, diğerler için de geçerli hatta DEM için de geçerli. E, bu noktada bizim acilen bir kolektif aklı harekete geçirmemiz gerekiyor. Yani bu bir beka sorunu mudur? Evet gerçekten beka sorunudur. Kimin yarattığını nasıl yarattığını tartışma zamanı ve günü değil. Zira bunu yapacak tartışacak bol zamanımız olabilir. Hatta yargılama süreçleri de olabilir. Bunlar ayrı konular. Fakat bugün buradan nasıl çıkmalıyız sorusuna ortak akılla yanıt alınması gerekiyor. İşte bu noktada da bence benim naçizan önerim e, kuşkusuz bunu hemen herkes söylüyor. Esat'la barışma ama bu barışmanın nasıl olacağı konusundaki yol haritası üzerinde anlaşılması gerekiyor. Bunu muhalefetin de desteklemesi gerekiyor. Bu yol haritası şu. Biz Esat'la öncelikle nasıl barışacağımız konusunda, hangi sürede barışacağımız ve yönteminin ne olacağı konusunda anlaşmamız gerekiyor. Çünkü bizim bu sorundan çıkmamızın bir ayağı da Esat'ın bu sürece ne kadar dahil olduğuyla ilgili ve alakalı. Sığınmacıların geri dönüşünden tutunuz TSK'nın çekilmesine kadar hemen her konuda esatla anlaşarak adım atmak zorundayız. Bunu birkaç nedenden dolayı yapmak zorundayız. Birincisi eğer gerçekten bazıları için PKK YPG ciddi bir tehdit oluşturuyorsa hala hala o zaman bunu bertaraf etmenin ön koşulu Esa tabu konuyu ihale etmek tıpkı 98'de olduğu gibi çünkü kendi toprakları son tahlilde. Evet. İkincisi Türkiye'de yaşayan 10 milyon Suriyeli ile ilgili Allah göstermesin içeride yaşanacak dünkü benzeri tartı çatışma gibi çatışmalar bizi e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının her birini e, 6-7 Eylül benzeri bir sorumluluktan ve vicdan azabından kurtaramaz. Durum insani boyutuyla da çok ciddi. O nedenle benim naçizane önerim tüm siyasi partilere, belki Numan Bey eğer müsaitse anayasayla falan uğraşmıyorsa, bu konuda bir arama konferansı. Bu konuda tüm tarafları bir araya getirerek ama mutlaka Esatla derhal anlaşma konusunda anlaşmak üzere adım atması gerekiyor. Şanslı bir dönemdeyiz, bunu Rusya da istiyor. Zaten Rusya'nın sayesinde Suriye vatağından daha az hasarla mümkün olan az maliyetle ama onurlu bir şekilde çıkışımız mümkün olabilir. Aksi durumda e, hiç iyimser değilim. Türkiye ya da Suriye sahasındaki gelişmeler e, çok tehlikeli boyutlara tırmanıyor. Tırmanacak da. Peki. Tür Türkiye'de uyuyan hücreler de var biliyorsunuz. Özellikle doğa, evet, doğa. evet bir de öyle bir sıkıntımız var. Yani eğer bu konuda geç az geç kalırsak e, Türkiye'nin, Pakistan, İdlib'in peşaver olduğu günleri ee, yaşayacağız. Maalesef yaşayacağız. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Sonu iyi olmadı Aydın Bey. <laughs> yani ben aslında e, genelde iyimserim e, ama bu Suriye konusunda nedense e, gittikçe daha da karamsarlaşıyorum. Hani barış çabaları, barış seslerine rağmen, barış e, çağrılarına rağmen e, daha da e, karamsarlaşıyorum. Sebebi şu, e, inanmayın. Şimdi dünkü Suriye'deki olayları bütün medyadaki güvenlik analistleri dahil, politikacılar dahil, az önce Dışişleri Bakanlığı'nın kullandığı provokasyon dahil hemen herkes şunu söylüyor. PKK'nın işi, DAEŞ'in işi, Suriye istihbaratının işi, İran milislerinin işi, Rusya'nın işi, Mossad düğmeye bastı, CIA. Ya evet bunların hepsi var. Ya yani bunların reklamını yapmamıza gerek yok. Farklı ne bekliyorsunuz ki? Ya da farklı ne bekleyebilirsiniz ki? Eğer bu güçler Yarında bu gösterdiğiniz yoldan Türkiye'nin içine e, bu olayları taşırlarsa biz ne diyeceğiz? Yani dış güçler nedeniyle böyle oluyor deyip köşemize mi çekileceğiz? Bunun önlemini almanız gerekiyor. Yani PKK'nın ya da DAEŞ'in reklamını yapmanın kimseye bir faydası yok. Bunu tespit olarak söylüyorsanız ayrı bir konu. Onu kendi iş toplantılarınızda ispatlarsınız Dökümanlarıyla, belgeleriyle, şundan bunu Ama bunu kamuoyuna söyleyerek PKK nefretini bir adım daha ileri taşımanın bize, bizim Suriye batağından kurtulmamıza ne gibi bir alakası olabilir? Ya da Daş, ya da Suriye istihbaratı. Elbette Suriye istihbaratının da işi vardır ve olacaktır da. Ya bunda bir tereddüt yok. Bunun olmamasını sürpriz olarak karşılamak gerekiyor. Peki. Aydın Sezer çok teşekkürler. Zaman ayırdığınız için teşekkür sağ olun. Hocam. Asıl meseleyi ne yapalım? Yönetmenim noktalayalım mı? Devam edelim? Var mı vaktimiz? Bir haber verelim mi? Noktalayalım. Peki. Asıl meselenin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın saat 14'te yine karşınızda olmayı umuyoruz. Hoşçakalın.